Deli ve dahi. Deli ve dahi. Hmm. Sonuna kadar soluksuz izlediğim bir film diyebilirim. Macera beklemeyin ama filmde e, çok ilginç saptamalar var.
Number seven hundred forty-two is down to dot two.
Delilik anlamında, çağın deliliğe, tedaviye bakış açısı anlamında.
Attempted to dictionary for the last fifty years. I think that the extraordinary, the unconventional, Mister Murray, is the solution and our solution.
E, bir delinin e, farklı davranıldığı zaman ne boyuta varabileceği anlamında. E,
The task is gigantic. And impossible. It is a week.
gerçek bir olay olması e, ve filmin e, amacının e, Oxford sözlüğünün hazırlanılmaya başlanılmasından yetmiş yıl sonra tamamlanmış olması, e, filmin gerçeküstü olmasından bence daha önemli bir e, aşamada.
The last in time, in search of the words that we want to write the word of the people. But you, Doctor, you acquaintance. Cannot believe my eyes. Partners, my entire life I pursued the perfection like this.
Film bir kitaptan uyarlama. Detayları blogda bulacaksınız.
Do you think I'm insane?
E, ben filmden çok etkilendim.
Being understood. I
Özellikle filmde e, Sean Penn'in bir sahnesi var ki oradan hiç bahsetmeyeceğim.
What gathering so far?
Filmin bütün orijinalliği gidebilir.
We find structural
Seve seve e, hoş vakit geçireceğiniz bir film.
Madman? Mm-hmm.
E, size bol bol sorgulama e, yaptırmıyor.
Mister Churchill, if you believe that every individual life deserves its own chance,
Çünkü sorgulamanın sonuçlarını zaten filmin kendisi detaylıca işliyor. İyi seyirler. Film notum benim sekiz buçuk. Aslında daha fazlasını hak ediyor ama bol beleş dağıtmayalım dedim.
We are linked now.
Brothers. An American and a Scot. One Oxford, one Yale. One brilliant, one mad.
Aye, but which is which?
Mister Murray, we are watching with a concerned eye.
Watch then, and be amazed.